Ferman kim?
Kim Ferman kim?
Aslan.
Dev Hanım, şöyle tavuk suyuna güzel bir çorba yapar mı size?
Çok sağ ol Asumancığım. Belki daha sonra, şimdi değil.
De. Ha.
Tamam, sıkıntı yok yavrum benim ya.
Aslan, anlatır mısın bana bir neler olup bittiğini ya?
Sakin ol, bir şey oldu yok.
Ne demek bir şey olduğu yok? Mezar kazdılar diyorsun ya.
Şşş, panik yapma, telaş yapma. Panik yapmana gerek yok. Bir şey oldu yok. Anladın mı?
Ferman kim? Babür kim?
Ben tanımıyorum böyle. İlk defa duydum bak bu isimleri. Diyorum ki sana panik yapma.
Aslan nereden çıkıyor bunlar Allah aşkına? Tam bitti diyoruz, tekrar türüyorlar bölüm sonu canavarı gibi.
Bana bak, bir şey söyleyeceğim. Senin suratın kıpkırmızı. Lan senin suratın çok üşümüş lan. Üşümüşsün bayağı. Evi yaktırayım mı ben bütün evi? İster misin?
Aslan ben yakacağım evi. Bu evi yakacağım ben. Marina'ya girecekler diyorsun, İlyas'tan beter diyorsun, on iki mermiyle bizi delik deşik edecekler diyorsun Aslan.
Yavrum kendi kendine yorum katıyorsun. Bak senaryo yazarlığına başlamışsın. Yok öyle bir şey. Biz yeraltı dünyasındaki güncel mevzuları konuştuk Cihan'la daha demin. Kim ne yapmış, ne etmiş, kim almış, kim vermiş falan filan onu konuşuyorduk.
Annen, annen Kıymet Hanım'a gitmişti. O belki bir şeyler biliyordur, ona soralım.
Ne biliyor kızım? Ne biliyor annem? Ne bilgisi, ne annesi? Bak kurban olayım sana yavrum benim. Güzel karım benim. Bak ben sana ne dedim? Panik yok. Telaş yapma. Endişelenecek hiçbir şey yok diyorum sana. Ben sana hastanedeyken bir söz verdim. Dedim ki kimse kimsenin canını yakmayacak artık bizim aileden. Sana söz dedim. Dedim.
Ben uyuyordum, hatırlamıyorum öyle bir söz. Ayrıca sen de çok iyi biliyorsun ki bu adamlar tatlı dilden anlamayacaklar Aslan.
Kimse kimsenin canını yakmayacak bizim aileden diyorum. Sen bana kalkmışsın stajyer mafyacılık yapıyorsun ya.
Stajyer mi? Aşk olsun Aslan, sen hastanede yatarken neler yaptığını bir sor bakalım. Sor da öğren. Ben bu işin peşini bırakmayacağım Aslan. Bu benim için hayatımda bir stres ya. Ben bunu halledeceğim.
Bak gel buraya. Strese gerek yok. Bak bunu sakın kimseye de konuşma.
Halledeceğim ben bunu.
Kim? Kaybol. Kaybol.
Görüşürüz yenge.
Görüşürüz yenge.
Görüşürüz Eko.
Şu Cihan abinin yaptığını biz yapsak yol kazı oturdu biz.
İyi ya, ben bir dur adım atalım dışarı, kurban olayım ya.
Lan oğlum sen var ya dedikodudan gebereceksin dedikodudan.
Aa, o ne? Hayırdır?
Sana ne oğlum Allah Allah. Ne bu sendeki magazin aşkı? Yürü. Yürü.
Tamam, tamam.
Gerçekten beni uzaklaştırmak için doğum kampına rezervasyon yaptırdığına inanamıyorum Aslan ya.
Ya ne alakası var yavrum? Doktor demedi mi zaten? En mühim şey şu anda hamilelik kampı.
Ya daha bu sabah çok gereksiz değil miydi? Para tuzağı değil miydi?
Ben o yani ben öyle bir şey demedim, yok.
Hem ben dokuz haftalığında almazlar beni oraya.
Ben hallettim yavrum ya. Ya hallettik. <laughs> Aman hallettik onu, merak etme.
Aslan nedir bu Ferman'la Babür olayı? Bana bir anlatır mısın lütfen?
Bak tamam, bir şey söyleyeceğim. Ben çıkıyorum şimdi, gidiyorum. Senin bugün kız kardeşinin kınası var. Sen başka bir şey düşünmeyeceksin. Sen sadece bunu düşüneceksin. Bak bu iki tane ismi unut. Düşünmüyorsun ve kimseye bir şey söylemiyorsun. Tamam. Ben şimdi çıkıyorum. Çıkmam lazım. Seni seviyorum. Tamam. Hadi bakalım.
Konuşabildiniz mi peki?
Halledeceğiz onu biz, merak etme Hülya'yla halledeceğiz.
Evet. Alışverişten sonra tepesine bineceğiz kıymetin.
Başka çaresi yok.
Siyah elbise bence çok yakıştı. Benim favorim yani o. Ben çok beğendim.
Çok çok yakıştı. Sıklamen de çok güzel.
Aa doğru, sıklamen de çok yakıştı.
Onu. En iyisi ikisini de bir de.
İkisini de alayım o zaman.
Al al, al ikisini hadi o zaman.
Aslan?
Hadi çıkalım biz. Gidelim
Şöyle olsun.
Anne.
alışverişe.
Anne, hala. Bak düğünümüz var. Başka şeyler kokluyorum şu anda. Bak tamam.
Yok canım, neyle uğraşacağız ki?
Gidiyoruz, alışveriş yapacağız.
Ne alakası var ya?
Buna konsantre olacaksınız. Benim kulağıma başka bir şey gelmeyecek sakın.
Yok alakası var.
Oğlum ya tamam.
Olmazsa size de hadi iyi günler.
Tabii tabii. Haydi.
Hadi, hadi Hülya.
Alışverişe gidiyoruz düğün için.
Hadi. Hadi.
Haberleşiriz.
Tamam yavrum.
Devin.
Hı.
Bak başka şeylerle uğraşmayın rica ediyorum.
Tamam Aslan, uğraşmıyoruz hiçbir şeyle. Tamam. Sen ne konuştun İskoç'la?
Peki. Hiçbir şey. Hadi çıkalım.
Hiç değil mi Aslan? Aslan, burada herkes çok hamile ya. Şimdiden gelmekle iyi mi ettik acaba?
Kızım hamileliğin azı çoğu var işte yani. Sen devam et.
İyi de yani daha doğuma da çok var. Öğrendiğimiz her şeyi unutacağız.
Niye biz salak mıyız? Salak mıyız unutalım?
Merhaba.
Karnın mı aç?
Eğitmen siz misiniz?
Merhaba. Ee, hayır.
Yok, biz eşimle beraber kursa geldik.
Nasıl ya? Hamile misiniz siz de?
Evet.
Evet.
Ah, kaç haftalık?
Dokuz.
on dokuz. on dokuz ikinci trimester. Evet ikinci trimester. Hatta şöyle söyleyeyim ben. Laf aramızda kalsın da bir hafta da erken geldik. Dayanamadık yani karı koca olarak.
Karnınız da hayret verici derecede dümdüz. Maşallah yani.
Teşekkürler.
Baba, <laughs> ya size de maşallah. <laughs> Evet. Kendisi genetik bir mucize, öyle söyleyeyim.
Aslan.
Yani ben tahmin ediyorum öyle otuzuncu haftaya falan gelsin yine bu şartlarda kalacaktır diye tahmin ediyorum vücudu. Tabii bazı kadınlar var hamilelik süresi içerisinde vücut hafif böyle bir salıyor kendini bir şeyler falan peştekiz ama bir de siz ailesini görün ya.
Tamam.
Anasıyla kız kardeşi.
Tamam.
Kardeşim bak, anasıyla kız kardeşi de genetik bir mucize.
Tamam, tamam.
Anası hastaneye gidiyor bir gün. Gazım var diye gidiyor, şikayeti var. Ulan otuz beş haftalık hamile çıkıyor kadın.
Oha Aslan yani, oha.
Tabii.
Değil mi? Olur mu böyle bir şey?
Yani ben sana söyleyeyim, gerisini sen anla. O kadar genetik mucizeler.
Tamam hayatım, gidelim biz. Ders başlayacak.
Gidelim hayatım.
Sağ olun.
İyi günler.
Sağ olun.
İyi günler size de. Neye kızdı şimdi bu?
Hayatımda duyduğum en kötü espriydi Aslan, biliyorsun değil mi?
Ne yapalım kızım, on dokuz haftalık şeyi varmış, kuralı varmış. on dokuz haftalık gibi oynayıver. Şişir mişir karnını, bir şeyler yap.
Allah Allah, ne münasebet canım. Niye şişirecekmişim karnımı falan? Ayrıca ben on dokuz haftalıkken de aynı böyle gözükebilirim. Niye bu kadar şaşırdı bu kadın anlamadım.
Kızım abla gözünün önünü görmüyor.
Çok mutlusun şu anda değil mi Aslan?
Dur daha yeni başladık dur.
Ne olur kursu karıştırma Aslan, şu terapiye dönmesin ne olur.
Ya ne olacak ya?
İstiyor musun kahve?
Seni istemiyorum ya. Karnımız aç, bir şey geldik. Burası hamile kampı değil mi arkadaşım? Koy hamburger, koy cheeseburger, koy bir şey bak.
Hamile kampı Aslan.
İki tane kraker koymuşlar.
Tatile gelmedik buraya.
Ne yiyecek buradaki kadınlar?
Kursa geldik.
İhtiyacı var. Vitamin alacaklar kardeşim.
Bilinenin aksine gebelik adet döneminin son gününe göre hesaplanır. Yani son adet dönemine yedi gün eklenir ve aydan üç gün çıkarılır.
sıfır beş üç var mı?
Şşt.
Ya var ya sen tam inekledin ha. Küçükken eminim o en ön sırada oturup da kopya vermeyen o kızdın sen değil mi?
Aslan.
Hocam dersle ilgili bir soru sordum ben. Sen buyur devam et lütfen.
Gebelikte dengeli beslenme ve gebelik diyetinin öneminden de bahsetmek istiyorum. Özellikle gebelik şekerine son derece dikkat etmeliyiz. O yüzden sayın anne adayları fazla tatlı tüketmekten kaçınmalıyız.
Yazma bunu sakın ha. Bunu böyle, böyle bir şey kesinlikle yok. Sen iki can taşıyorsun kardeşim. Sen yiyeceksin, seni yemen lazım.
Anne adayı iki canlıdır. O yüzden iki kişilik yemek yemelidir. Arkadaşlar böyle bir şey asla yok. Bunların hepsi hurafedir.
Sana bir şey söyleyeyim bak, bu var ya tam bir et kafa. Yanlış kızım, yanlış bilgi veriyor.
Allah Allah, sen mi daha iyi bileceksin öğretmen mi?
Çok pardon. Beyefendi siz bir şey mi diyecektiniz?
Ben hurafeden bahsettim yani. Hani hurafe demişken şeyi söylüyordum eşime. Kadın güzelleşirse erkek çocuk, çirkinleşirse kız çocuk dünyaya getirmiş hurafesi var ya. Şimdi ben benim eşime bakıyorum.
Evet.
Tabii manzaramın güzelliğine bakıyorum. Eğer hurafe doğruysa şu manzaranın güzelliği karşısında bizim erkek çocuğumuz olacaktı. Kesin yani. Olmama ihtimali diyorum yok. Öyle düşünüyorum.
Salak mısın Aslan?
Hocam gebelik mebelik diyordun sen. Lütfen buyur, de, lütfen devam et.
Evet, gebelikte seyahat etmekte bir sakınca yoktur. Ama siz tabii kısa mesafeli yolculukları tercih edebilirsiniz. Bilinenin aksine bu cihazlar radyasyon içermez. O yüzden X-ray cihazlardan rahatlıkla geçebilirsiniz.
Bu var ya bizi kesin öldürmek istiyor ya. Bizim canımıza kastı var. Öyle şey olur. Cihazlardan geçmek yok. X-ray, mix-ray yok. Hiç.
Beyefendi, eşinizle birlikte sizi sahneye alalım mı?
Bizi mi?
Tam da uygulamalı derse geçiyorduk. Pek tecrübeli gibisiniz de.
Vallahi isteriz.
İstemeyiz, istemeyiz Aslan, istemeyiz, istemeyiz.
İsteriz, isteriz. Ne, ne istemiyor? Neden istemiyor?
İstemeyiz Aslan, istemeyiz. Durduk yere şimdi bizi rezil edeceksin. Yok.
Ya nereye çıkıyorsun sanki? Arenaya, konsere mi çıkıyorsun ya? Üç kişinin karşısında bir şey konuş.
Yok, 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 yok.
Gel hadi gel. Gel kızım gel. Geldik hocam.
Aslan, Aslan.
E hadi buyurun o zaman. Öncelikle teşekkür ederim. Gönüllü olarak katıldığınız için.
Eyvallah.
Kaç haftalık hamileyiz?
Vallahi yirmi haftaya bir gün var hocam. Değil mi?
Evet. E, elimde gördüğünüz oyuncak bebek uygulamalı derslerimiz için özel olarak üretildi. Birlikte bazı işlemler yapacağız. Bebeği tutma, gazını çıkarma, yıkama. Bu işlemleri gerçekleştirdikten sonra bebek bize doğru hamlede şu sesi çıkarıyor olacak. Yanlış hamlelerde ise bu sesi. O zaman önce sizle başlayalım. Buyurun.
Benim, benim mi?
Vallahi.
Tutmayı deneyelim mi?
Dene bakayım ya.
Şuradan şöyle.
Tamam.
Yavrum kafasını tut ki çocuğun kafası düşmesin aşağı.
Karışma, karışma, bir karışma.
Ama kafasını tutmazsan çocuk yetişkin değil ki kafasını nasıl tutsun? Anladın?
Tamam.
Gayet normal. Bir de gaz çıkarmayı deneyelim.
Karışma bu sefer.
Ya bu çocuğu patlattın. Kızım çocuk tüp mü patlatacaksın?
Tamam.
Tabii. Dikkatli davran.
Aslan, ay biliyorsun ne kadar çok konuştun Aslan. Sana bir tane çocuk verseler bomba diye vallahi karakola gidersin. Al çok biliyorsan kendin yap Allah aşkına.
Ya bırak bu işi.
Tabii tabii.
Tut kendin. Al.
Aslan Bey siz de buyurun.
Kibar davran çocuğa.
Zaten en sonunda hepsinin doğrusunu göstermiş olacağım.
Babam babasının paşası.
Yok çok çok eril laflar bunlar. Ben tasvip etmiyorum bu kadar eril.
Kurban olurum seni verene, kurban. Bak şimdi hop. Aldık gülücüğü, on puan. Bitti. İkinciye geçiyorum. Tamam. Şimdi bak. Hop. Kaldırdım. Bir. Kontrolde burada, tamam. Bu elin. Bu elin aşağıdan desteği verdim. Düşmesin diye.
Avuç içi. Aşağı, yukarıdan aşağı değil. Aşağıdan yukarı. Bu da bilinen yanlıştır ha. Herkes yukarıdan aşağı yapıyor. Tak, aşağıdan yukarı. Havayı yukarı çıkartıyorsun bak. Bastın, yukarı çıkarttın. Sıvaz, pat pat pat.
Tamam.
Bastın, yukarı çıkarttın. Sıvaz, pat pat pat.
Tamam, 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 tamam.
E tamam.
Anladık.
Bunlar rookie mistake. Senin yaptığın rookie mistake. Kızım, <laughs> bizim C V'yi sen küçümsüyorsun bak ha. Kaya, Zeyno, Ceylan kimin tedrisatından geçti? Sen bizim C V'yi küçümseme.
Anladık Aslan. Tamam Aslan.
Bizim C V, hocam. Alt değiştirme, efendime söyleyeyim kundaklama, ha? Yedirmesi, içirmesi falan. Bunlara teker teker gireyim mi? Ha. İşini de elinden alırım senin bak geldik.
Şovunu kes Aslancığım.
Bana bak.
Haydi oturalım artık yerimize.
<laughs> Ya şaka yapıyorum canım. Tamam anla, al.
Ben alayım bebeği.
Al al tamam.
Teşekkür ederiz.
Dikkat et boynundan tut bak çocuk. <laughs> Şaka şaka gel.
Sağ ol.
Diğer konuya geçelim. Özellikle son trimesterde kan dolaşımı için masaj çok önemli. Eşinize uygulayacağınız hafif basınçlı masaj, vücut sıvısının yeniden dağıtılmasına ve vücuttaki ödemin atılmasına yardımcı olur. Eşinize uygulayacağınız düzenli masaj, stres hormonunu azaltarak ekstra dopamin ve serotonin salgılanmasını sağlayacaktır.
Aslan tamam. Aslan. Millet şöyle aşağı doğru yapıyor. Azıcık şöyle aşağı doğru.
Ne var kızım ya? Allah Allah. Bak bilim seni seviyor. Dopamin diyor, serotonin diyor. Hı? Hı.
Tamam, tamam, tamam.
E, tamam ya, herkes gibi ben de masaj yapıyorum sana. Ne olmuş ki?
Hayır, sen herkes gibi yapmıyorsun. Başka yapıyorsun sen.
O da senin bu hayattaki şansın güzelim. O da senin bu hayattaki şansın bana denk gelmen.
Her seferinde yapmış oluyor.
Çok pardon.
Ferman paket aslanım.
Ferman tamam kızım.
Ne oldu?
Hiç, hiç. Senin?
İş. Haydi bakalım.
Burada.
Ya kardeşim nereye koydunuz bu adamı? Anlamadım ben bak. Yengen uyanmadan benim odada olmam lazım İskoç.
Burada.
Ne oldu?
Dayıcığım herif konuşmuyor. Aldığımdan beri istikrarlı olarak dövüyorum ama konuşmuyor.
Konuşmayacak.
Abinin yerini söylediğim an beni öldüreceksiniz diye abi. Niye konuşayım şimdi?
Nasıl buldunuz siz bu herifi? Hani çıkmıyordu evinden?
Ya bulduk işte, sorma. Bulduk, bir şekilde bulduk.
Turgut.
Efendim dayıcığım.
Niye bakmıyorsun oğlum bana?
Bakıyorum dayıcığım.
Ulan var ya bak sizin bir karın ağrınız var. Bana söylemiyorsun. Takip mi ettiler lan sizi?
Yok.
Bir vukuat mı oldu?
Hayır dayı.
Vallahi bizi değil de seni takip etmişler galiba.
Vay be. Otelin çamaşırhanesi ha. Çok iyi fikir.
Bak stres yok dedi sana doktor, tamam mı? Doktor bunu kendisi söyledi bak. Senin şu anda yatağında uyuyor olman lazım.
Aslan sen beni stresten uzaklaştırmak için doğuma hazırlık kampına getirdin ve burada birini mi öldüreceksin?
Öldürme yok. Düz konuşturmak var.
Yok, önce konuşacağız sonra öldüreceğiz.
Tamam, belli ki döve döve konuşturamamışsınız adamı. Bırakın ben gireyim içeriye. Nerede bu adam bir göreyim bir.
Dayıcığım yengem haklı. Bu Behram'ı almıştık ya. Ben herifi öyle bir dövdüm ki... Yani bir herife çift yumruk atılır mı? Ben attım. Ama konuşmadı. Sonra yengem geldi. Herifin ruhuna girdi vallahi.
Oğlum sen hayırdır yengenin reklamcılığını mı yapmaya başladın? Ne konuşuyorsun oğlum?
Yok dayıcığım o şekil değil yani. Ben o gün aklıma geldi de. Yani dayıcığım böyle bir şekil yok ama. Ben sana seni beni geç. C I A gelse, F B I gelse yengemin elini öper gider.
Lan gevezelik etme.
Gevezelik etmiyor. Doğru düzgün bir cevap veriyor, dürüst davranıyor. Benim bu adamı konuşturmama ihtimalim yok.
Biraz alçak gönüllüyüz biz de.
Ya kusura bakma Aslancığım da yani bizim de psikoloji seviyemiz hiç fena sayılmaz. Ayrıca bu belirsizlik beni çıldırtıyor. Beni asıl strese sokan şey bu. Ya izin verin gireyim içeriye, bir bakayım adamın bir gözüne yüzüne. Ondan sonra rahat edeyim.
Bir saat.
İki saat.
Kırk beş dakika.
Bir buçuk saat.
Yarım saat.
Ne bakıyorsun?
Neden öfkelisin?
Öfkeli falan değilim ben. Sadece akıllıyım. Babür'ün yerini biliyorum evet. Ama söylemeyeceğim. Çünkü söylersem beni öldürürsünüz.
Hayır, öfkelisin. Sadece bunu saklamak istiyorsun.
Saçmalıyorsun.
Bana bak. Oğlum psikoloji senin sandığın gibi bir şey değil yani, iyi bir şey. Tamam. Bak bu kız... Anlatabildim mi?
Ne bakıyorsun ya?
Bana bak. Bağırma, senin kaşını gözünü s**eyim ha. Bak terapi merapi şimdi ben dinlemem ha. Bağırma.
Aslan, Aslan tamam.
Sakın ha.
Ferman. Ya da çeyrek mi demeliyim? Öyle diyorlar sana değil mi? Çeyrek. Neden öfkelisin?
Öfkeli falan değilim.
Aslında çok normal biliyor musun bu duyguları hissetmem? Bence çok normal.
Hangi duygular ya? Sen bana onu bir anlatsan hangi duygular?
Biraz önce Cihan yukarıda anlattı her şeyi. Yaşadığını her şeyi biliyorum. Neler olup bittiğini biliyorum. Neden isminin çeyrek olduğunu biliyorum. Neden korktuğunu biliyorum.
Ben hiçbir şeyden korkmam, tamam mı? İnsanlar benden korkar.
Ben senden korkmuyorum. Neden biliyor musun? Çünkü sen çeyreksin. İnsanlar kendilerini illa da konuşarak ifade etmezler. Bazen gözler de çok fazla şey söyler. Senin gözlerin şu an bağıra bağıra ben korkuyorum diyor.
Ben hiçbir şeyden korkmam dedim sana. İnsanlar benden korkar.
O zaman neden sana çeyrek diyorlar ha?
Bağırma.
İnsan korktuğu birine çeyrek der mi?
Diyorlarsa da karşılığını alıyorlar.
Mesela? Ne karşılığı alıyorlar? Mesela ne yaptın bugüne kadar? Şu ana kadar ne yaptın? Ben seni anlıyorum ama neler yaşadığını biliyorum. Nelere ihtiyaç duyduğunu, terk edilmişliklerini, fark edilmemişliklerini. Senin için üzülüyorum biliyor musun? Hiçbir zaman tam olamamışsın ki sen. Hep böyle çeyrek kalmışsın.
Bilmiyorsun.
Ben her şeyi biliyorum. Çeyrek. Şu an Aslan'dan ne kadar korktuğunu çok iyi biliyorum mesela. Bütün gözlerin üstünde olmasından ne kadar korktuğunu, korkmaktan bile ne kadar korktuğunu çok iyi biliyorum.
Korkmuyorum.
Hiç tam olamamışsın ki sen.
Hep çeyrek kalmışsın. Şu hayatta bir kişi bile seni ciddiye almamış. Hayatın boyunca hep beceriksiz, kifayetsiz. Hep kaybeden kişi olmuşsun. Hiç kimseyi gerçekten korkutamamışsın. Hiç kimsenin gerçekten canını yakamamışsın.
Ne can yakması? Ben kendi ailemi ateşe vermişim lan. Sakarya'da kendi ailemi ateşe verdim. Yaktım lan hepsini cayır cayır. Daha bir sene olmadı. Sen ne anlatıyorsun bana? Korkmuyor musun benden? Korkma. Korkma. Ben istediğim zaman benim istediğim kadar korkarsın.
Lan şş, bana bak. Oğlum hani senin ailen yoktu? Hani senin ailen çöpe atmıştı küçükken bebekken?
Bu adamın söylediği her şey yalan. Öyle ailesinin onu çöpe attığı yok, yetimhanede büyüdüğü falan külliyen yalan yani.
Hep kandırıyorlar beni ha. Ha, yalan dolan. <laughs> Oyunculuk falan. Anlamıyorum hiçbir şeyden. Hep kandırıyorlar. Yine kandırdı işte. Şu öldüreyim ben ya.
Ya dur lan dur.
Ha?
Dur.
E, söylemeyecek işte bu Babür'ün yerine.
Ya kardeşim bak Babür'ün yerini söylemeyecek ama bak herif bülbül gibi konuşuyor tamam mı? Bizim işimize yarayacak şeyler söylüyor. İskoç. Bu geçen sene ailesini yakmış Sakarya'da. Ondan sonra da bütün evi komple ailesiyle beraber ateşe vermiş tamam mı? Bir araştır bakalım onun aslı astarı var mı? Bir de bu faili meçhul olması gerekiyor bu işin. Bana gel haber ver tamam mı?
Tamam Aslan.
Tamam. Bana hırslı adam lazım. Hırslı adam işime yarar. Sen de konuşturacaksın bunun en çok neye hırsı var gelip bana söyleyeceksin.
Ne oldu? Hani beni odama gönderiyordun? Ha?
Düş önüme.
İşin düştü bana değil mi?
Stres yok. Tamam.
Stres yok.
Hadi bakalım.
Varan iki. Eğer Babür'ün yerini söylemezsen seni öldürecekler. Biliyorsun değil mi?
Asıl söylersem öldürecekler.
İlyas'ın da nerede olduğunu söylememişsin daha önce Cihan'a.
Söylemedim. Bak, işte o yüzden hala hayattayım.
Ya bu salak mı? Vallahi billahi salak. Oğlum lan bak. Ya senin ben kafanın gözünü olmayan beynini... Bu var ya, bu böyle zeki manyeli yapıyor tamam mı? Bu beynini alıp kuşa taksan geri geri uçar. Senin ben...
Ya kusura bakma, çok sinirleniyorum. Ben terapine devam et.
Seni giderek daha iyi anlıyorum aslında, biliyor musun? Çözüyorum yani seni. Aslında sen İlyas olmak istiyorsun. İlyas olmak için canını bile vermeye hazırsın. O kadar çok istiyorsun ki. Ama bu çok zor. Sen İlyas'ın yani yanına bile yaklaşamazsın. Neden biliyor musun? Ne o kadar kötüsün ne de o kadar güçlüsün.
Sen öyle san.
Zor değil mi? Eğer söylediğin doğruysa tam olduğunu ispat etmek için bütün aileni yakmışsın.
Evet. Yaktım.
Neden?
Çünkü canım öyle istedi. Ben normal değilim. Manyağım ben. Hiçbir alta yaramıyorlardı, yaktım. Çünkü onlardan daha öfkeliydim, yaktım. Tamam.
Tamam, ben tamamım Aslan.
Aslanım, bir konu vardı da.
Anlat bakayım ne oldu?
Bu Ferman'ın dediklerini araştırdım biraz emniyetten irtibatlarla.
Ee?
Hepsi doğru. Bundan on ay kadar önce Sakarya'nın bir köyünde yedi kişilik bir aile önce öldürülüyor. Sonra da evleriyle birlikte yakılıyor gerçekten. Bu hadise ailenin büyük oğlunun düğününden bir gün sonra oluyor. Takılar falan da çalınmış. Olay da faili meçhul olarak kapanmış.
Bu lavuk değil mi Ferman?
Öyle gibi. Ailenin bir küçük oğlu daha varmış ama on beş yıldır kayıp statüsünde. Muhtemelen Ferman.
Ya bu kaçmış ufak yani İlyas'a sığınmış. Ne hikaye uydurmuş öyle mi?
Sanırım.
Teşhisi belli mi bu?
Güç ve iktidar bağımlısı. Büyüklük e, kompleksi yaşıyor. E, daha çocukken belli ki ailesinin durumundan utanç duyduğu için evden kaçmış, terk etmiş evi. O gün bugündür de hep güçlünün yanında olmaya çalışmış. Belli ki şimdiki durağı da kıymet.
Şimdi de İlyas gibi olmak istiyor.
Hmm.
Yani tek derdi güç, tek derdi para. Güzel, tek derdi para olsun bakalım.
Dayıcığım güzel güzel de biz ne yapacağız şimdi onu anlamadım.
Ben ne yapacağım biliyorum da nasıl yapacağımı bilmiyorum daha şu anda. Ben bir takım şeylere karar verene kadar bu elinizi sürmüyorsunuz. Getirin bakayım o buraya.
Çok teşekkür ederim. Ne kadar değerli olduğunu bilmiyorsun. Gerçekten. Ha, bunu da hiç konuşturdun ya.
Benim de bir şeyler yapmam gerekiyordu.
Hepsi benim hatam biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Senin hatan. Ama hatalarından daha çok merhamet ettiklerin var. O yüzden sen sağ ol.
Yok.
Yürü. Bana bak. Sen mi alırsın, ben mi alayım?
Ben de.
Emin misin?
Ya ben de.
Bak tekrar soruyorum sana. Öyle tekrar elinden kaçıracaksan bak bende kalsın.
Sen uzatma, ben de işte.
Öyle falan filan bak. Tekrar aynı mevzu olursa Turgut'u yanına vereyim diyorum sana. Garanti olsun.
Bunu mu?
Evet aynen.
Yok. Ben de.
Eyvallah. Gel yanıma.
Haydi cümleten iyi geceler.
İyi geceler ya. Abi.
Yürü.
Yürü lan.